Ee, Mustafa Bey, iyi fuarlar diliyorum öncelikle. Sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Çok teşekkür ederim. Merhabalar, ben Dilek Gıda e, Satış e, Direktörü Mustafa Hızal. E, Dilek Grup'ta yaklaşık dört yıldır satış direktörlüğü görevini e, gerçekleştiriyorum. Ondan önce de e, yirmi beş yıl boyunca F M C G sektöründe hem üretici hem dağıtıcı firmalarda üst düzey görevler aldım.
Fuardayız. Dilek Grup şu an katılımcı. İyi de bir metrekare e, standınız var. E, biraz Dilek Grup'tan bahsedebilir misiniz? Dilek Grup'tan.
Dilek Grup e, aşağı yukarı kırk yıllık bir e, firma. E, bu kırk yıl boyunca e, hem market hem de dağıtım işlerinde e, sektöre e, katkılar sunmuş ve e, artı değer yaratmaya çalışmış. Şimdi de e, bu fuarda ana sponsoruz. E, ana sponsor olarak müşterilerimiz marketlere e, hem onların yanında olduğumuzu hissettirmek, onlarla birlikte geleceğe daha güvenilir, daha sürdürülebilir adımlar atmak amacıyla bu paylaşımda bulunduk. E, Dilek Grup e, uluslararası e, ve e, yerli pazar lideri e, üretici firmaların dağıtım ortağı, iş ortağı. E, biz yaklaşık seksen bin metrekare depolama alanlarımızda, e, bin dört yüzden fazla çalışanımızla, e, yetmiş beş bin noktaya e, yine kendi öz mal binden fazla aracımızla hizmet ediyoruz.
Çok güzel.
E, biz e, Hayat Kimya, e, Eti, L'Oreal, Mondelez, Henkel, G S K, e, Imperial Tobacco tüm Türkiye'de, Big, e, unuttuğum bir marka var mı diye bakıyorum. E, Çaykur, e, Pepsi, e, Savola, Johnson and Johnson distribütörünü yapıyoruz. Haritada görüldüğü gibi Türkiye'nin tüm coğrafyasını kap-, kapsıyoruz. E, bu, e, gördüğünüz bütün noktalar bizim distribütörlük alanlarımız. yirmi dokuz tane depomuz var ve yirmi dokuz depoyla Türkiye'de en büyük, e, dağıtım firması olarak görev yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde de şirketimizin, e, E R P programını S A P programıyla, e, değiştirdik ve S A P canlıya geçiyoruz Allah izin verirse. E, ve çok kısa zamanda da, e, distribütörlükte de dijitalleşmenin önünü açacak önemli ve, e, büyük emek isteyen, büyük yatırım isteyen bir, e, projenin startını vermek üzereyiz.
Bu yeni bir haber herhalde.
Bu yeni bir haber. Dilek İste. Şimdilik ben ismini söyleyeyim size. Ee, önümüzdeki dönemde de inşallah Türkiye perakendesine ve, e, sektöre çok büyük hizmetler verecek. Yeni bir değişimi, yeni bir, e, dijitalleşmeyi içerecek, e, çalışmayı gerçekleştireceğiz.
Fuardayız. Ee, nasıl geçiyor ikinci günümüz, son günümüz?
İyi, iyi geçiyor. Bütün müşterilerimiz, satın almalı Değerli arkadaşlarımız, e, hepsiyle yoğun temaslar kurduk. E, özleşmiştik. İki yıldır da pandemi nedeniyle yapılmıyordu. Bu iki yılın acısını çıkartıyoruz. E, dostlarla karşılaşıyoruz. E, varsa onların e, problemlerini dinliyoruz, anlıyoruz. E, yine e, dağıtıma e, ihtiyaç duyan e, yeni firmalarla e, tanışma fırsatı ve imkanlarını buluyoruz. İnşallah fuarında e, memnunuz. E, sizin de emeklerinizi gördük fuarda. E, Perakende Çağı olarak çok büyük emekler verdiğini biliyorum e, sektöre. E, sizin de emeklerinizin karşılığını aldığınızı umuyorum fuarla ilgili.
Allah razı olsun.
İnşallah önümüzdeki dönemde daha yakın, daha yoğun bir iletişimde oluruz. E, daha güzel fuarlarda buluşmak dileğiyle diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Mustafa Bey. Çok sağ olun.
Sağ olun.